Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de kalın şiveyle oynayacağız. Ama hala şeylerim değişmedi. Her neyse. Şimdi kurucu 2'ye geçiyoruz. Bu şey daha da bu şey öyle çok zor. Çok zor. Gale'la oynayacağız arkadaşlar. Bu Gale Tüccar Gale. Çünkü bu Tüccar Gale. Mortis'le oynayacağız. Vada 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 vada. Hasar vereceğiz ve düşman yok edeceğiz.
Ya ben şeyimi çeviriyorum ya.
Çok zor ya. Vay, değiştirmiyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Oynamaya devam. Mortis'le ben kötü oynarım.
Ama ne demişler? Ring of Doom. Mortis atalarımız ne demiş? Ring of Doom. Ring of Doom ne demek? Bilmiyorum. Kan küreği. Bu kan küreği değildi, bu neydi?
Oy pardon arkadaşlar, sesim kısıldı. Mortis Mortis yenermiş. Aa, akşam yemeğim de çıktı. Ham nam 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 nam. Tadı da güzelmiş. Bu kızmaymış. Kızıyorsun, kırmızıya dönüşüyorsun. Akşam yemeğini yiyorsun. Ben bunu toplulukta kullanacağım. Çünkü ben Mortis'im.
Mortisler ne yapar? Kan içer. Ondan sonra ne yapar bilmiyorum.
Ya Mortis Mortis yenermiş, haklıymış ya.
Mortis Mortis yermiş. Ama Mortisler daha fazla Dynamike yermiş. Max aferin, beni hızlandırmakla doğru karar ettin.
Gol! Yetişkin Demir çok güzel bir gol attı. Yetişkin Demir. Yetişkin, yetişkin.
Hayır. Offside. Offside'a geçiyoruz. Geçemiyoruz. Yaylıyım, yaylıyım. Hayır, Dynamike. Bir daha seni yemeyeceğim. Yeter ki gol atma. Ho ho, şaka yapmıştım, yiyecektim. Al sen şunu Max. Max to the max. Yaylıyım, yaylıyım. Yay. Hemen şunu biraz daha. Yok artık, ikili combo attın ya. İnanamıyorum sana. Böyle bir şey. Hayır. Mortislerin azabına uğradım. Bir üzülüşü, birisi mutlu. Şunun. Her neyse ya. Mortis de ne zormuş. Bari fazla düşman yok ettim.
Ay neredesin ya? Sabahtır seni arıyorum.
Aha, Efe de geldi. Karpuz yarışmasında ben seni yenmiştim.
Efe. Şimdi koyuna gireyim. Aha, şimdi seni buldum. Ama bu sefer senin takımındayım. Şükret.
Niye şükredeyim?
Çünkü şükret. Ondan sonra kendimi kötü hissediyorum.
O zaman şükretmiyorum. Yey, gol attım.
Şimdi seni bitireceğim. Kendimize gol atayım da.
Sakın öyle bir şey yapma.
Şaka şaka, niye yapayım ki? Nupluk işte böyle bir şey değil. Ama sen tabii nuplu pro olduğun için.
Nuplu Pro mu? Sen kime Nuplu Pro diyorsun? Nuplu Pro.
Kendi diyen kendi olur. Bunun ben geri kalanını bilmiyorum. Haha, hiç bilmiyor. Bu maçta da seninle kavga etmek istemiyorum ya. Zaten 6558 kişiyle kavga ettim. Ne? O kadar fazla mı ya?
Evet, o kadar fazla.
O zaman kendimize gol atma zamanı.
Hayır, öyle bir zaman daha gelmedi. Daha 5 saat var.
Ne 5 saat mi? Ne? Ne güzel kendime gol atıp seni tüyo yiyecektim.
Mavi hafta görürsün onu.
Right? Minecraft ben bir kere Minecraft'ın prosuyum. Ha, seni 7500 kere troll dediğim için. Ne? 7500 kere mi?
Arkadaşlar Rüzgar'a troll gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Rüzgar'a troll yapacağım Minecraft'ta. Şimdi başka bir hesaba geçiyoruz. Tortop dayıya geçiyoruz arkadaşlar. Ne demişler? Kop kop dayı, tortop dayı. Ne var? O mega kutu.
1 2 3 4 5 6 7. Ya 5 yazdı ya. Oranını yükseltiyormuş. Her neyse.
Evet arkadaşlar, demir konuştu orada. Sadece oranını yükseltiyormuş. Ha, bunda ikisi de var. Ne istiyorum ben?
Rüzgar niye bu hesabında oynamıyor acaba? Allah Allah, futbola girdim.
Hı. Şimdi ben onlara günlerini gösteremeyeyim. Hayır, aksesuarımı kullanamadım.
Ha? Ha? Sen o kişisin. Ha, herkese boşuna herkes şu an yapıyor. Niye herkes bana düşman ya? Birden
Şivem değişti.
Çünkü sen herkese troll yapıyorsun.
He, herkese troll mü yapıyorum? Zaten benim işim bu.
İşin mi bu? O zaman troll yapma.
Hı, o kimdi?
Karşı takımdaki koç. He, kötü söylemiş.
Üf. Gerçekten ben hiç öyle bir hareket yapmamıştım. Hayır.
Şükret aynı takımdayız.
Nita, Nita ne yapıyor? Aferin Nita. Çalış Nita. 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 Panda Nita. Nitalığını bil, düzgün oyna. Ya niye her zaman aynı şansla geliyor bunlar ya? Nita noob. Colt Pro. Ben proyum. Bir Nita noob. Ama karşı takımdakiler bizden kat kat daha pro. Bu nasıl iştir ya? Aferin Colt. Bana pas, bana. Bana, bana. Hayır. Küreğim kalmamış. Aha Nita, ben sana güvenmiyorum ama hadi be gol at. Hayır. Öldü Necmi.
Bir kere benim adım Necmi değil.
Biliyorum işte, yine trolledim.
Bu troll sayılmaz.
Evet biliyorum.
Ya. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.